Evet bizi de.
Siz de bekleyin. Ehliyetleri hazırlayın. Hanımefendi geliyor.
Tamamdır. Ya Allah. Vallahi çevrildik. Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Çekiyor mu?
Çekiyor abi kayıtta. <laughs> Az önce makarasını yaptık. Köşede çevirmişlerdi dedik. O ara siz çıktınız.
Köprüyü geçince sağda boşluk var ya.
<laughs> Teşekkür ederim.
Ben de şöyle işte motorları durduruyorum, hız yapmasınlar böyle. Önü kese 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 kese. Rampa görevi gibi bakıyorum.
Güzel bir şey abi ya. Vallahi iyi oluyor.
Geçen de orada durduk da dedim belki meşru yer çevirme var. Köşeye döndük söz konusu. Hadi bir çevirme var. Her zaman aynı yerde yapar zaman yerimizi bilir. <laughs>
<laughs>
Yok Allah'a şükür sıkıntı yok ya.
Yok canım.
Hız yapmayın, kaza yapmayın yeter ya.
Yok.
Benim motor bağlantı egzozdan da o yüzden soruyor.
Aynen. <laughs> Artık akıllandık.
Şey diyeceksin, egzoz yasak ülkede niye var?
<laughs> Aynen aynen.
Niye satışı var?
Tamam değil mi? Kolay gelsin, sağ olun. Teşekkürler.
Sağ olun, kolay gelsin.
<laughs> Şerefsiz. Ağzına tüküreyim senin. Ulan var ya. Oğlum Allah'tan egzoz falan takacağım diyordum. İyi ki takmadım var ya. Yoksa oturmuştuk kaza. Kemerburgaz'dan eve taksiyle gidecektik. Ben bir basayım. Woo! Uçuyor uçuyor makine. Vallahi uçuyor. <laughs> Dayıya yetiştim bile. Yavuz'u bekleyin. Yavuz kapattı gidiyor vallahi. Ben de geliyorum. Yavuz! <laughs> Oğlum ne gidiyoruz lan bugün? Ya buraya tümsek mi koydular ipneler? Bugün çok iyiydi abi. Vallahi 120-140'tan aşağı inmedik bugün. Haydi bakalım. Yavuz geliyor mu? Gelmiş bile. Adam. Gidiyor.
Woo!